IŞIK Üniversitesi Dans Kulübü Başkanı Müge Zaimoğlu ve Başkan Yardımcısı Damla Sarıgül ile beraberiz.
Ben okula ilk geldiğimde direkt dans kulübüne yöneldim ve oradan devam etmeyi tercih ettim.
Ben anaokulunda baleyle dansa başladım. Üniversiteye başladığımda da benim ablam dans kulübündeydi ve açıkçası biraz da onun ısrarlarıyla dans kulübüne girdim. Dansın benim hayatımda evet çok önemli bir yeri var. Yani dans etmeyi zaten çok seviyorum ve aynı şekilde bunu yaparken kendimi en rahat hissettiğim an.
İnsanların karşısında dans edebilmek bu çok önemli bir şey.
Genelde sıfırdan, temel eğitimden başladığımız için hani insanların utanmasını gerektirecek bir durum olmuyor.
Takım işi olduğu için en alttaki arkadaşımızı da aynı şekilde kendi seviyemize çıkartmamız gerekiyor. Dans kulübüne gelen öğrencilerin de belirli bir alanı yok. Her bölümden insanlar, öğrenciler, arkadaşlarımız geliyor.
Lisede defter arkalarına falan çok yazardım. Ve yine hani yazar olmayı çok istiyorum.
Nazara inanıyor muyuz?
İnanıyorum.
<laughs> İnanıyoruz. Ben insanlarla paylaşarak, yani onlarla ilerlemeyi seviyorum.
Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Yine yurdun dört bir yanından üniversitedeki öğrencileri ağırlamaya devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz dans. Dilerseniz konuklarımızı tanıyalım. IŞIK Üniversitesi Dans Kulübü Başkanı Müge Zaimoğlu ve Başkan Yardımcısı Damla Sarıgül ile beraberiz. Evet, merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Tek tek sormak istiyorum. Nasılsınız? Buyurun.
İyiyim, siz nasılsınız öncelikle?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Evet, biz de bizim açımızdan da, kendi açımızdan da, izleyiciler açısından da biraz kendinizden bahseder misiniz? Buyurun, sizden başlayalım.
Tabii, Damla Sarıgül ben. IŞIK Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda üniversitedeki de 2. yılım, dans kulübünde de 2. yılım.
Hı hı. Süper. Siz peki?
Ben Müge Zaimoğlu, Dans Kulübü Başkanıyım. Dans Kulübü'nde ikinci yılım. Aynı şekilde İnsan ve Toplum Bilimleri okuyorum. İkinci sınıfım. Bu şekilde.
Hı hı. Süper. Peki neden, şunu merak ediyorum, dans kulübünü seçtiniz? Daha önce geçmişinizde dans kursu aldınız mı veya ilginiz var mıydı? Sizden başlayalım.
Evet, ben dans etmeyi çok seviyorum. Küçüklükten beri de yaptığım hobi değil artık. Hani artık yaşam tarzım olmuş bir şey. O nedenle ben okula ilk geldiğimde direkt dans kulübüne yöneldim ve oradan devam etmeyi tercih ettim.
Süper. Siz peki?
Ben anaokulunda baleyle dansa başladım. Daha sonrasında pek devam edemedim. Üniversiteye başladığımda da benim ablam dans kulübündeydi ve açıkçası biraz da onun ısrarlarıyla dans kulübüne girdim.
Hı hı.
Ve yani iyi ki de girmişim diyorum zaten.
Süper. Peki dansın hayatınızdaki yeri nedir? Bunlardan bahsedelim. Sizden başlayalım.
Dansın benim hayatımdaki yeri ilk olarak okulumuzdaki dans kulübü hakkında şey yapmam gerekirse kesinlikle sosyalleşmemi ve kendime güvenimi geri getirdi. Yani dansın benim hayatımda evet çok önemli bir yeri var. Yani dans etmeyi zaten çok seviyorum ve aynı şekilde bunu yaparken kendimi en rahat hissettiğim an, yani dans etmek beni böyle rahatlatan bir şey.
Çok güzel. Yani stresli olduğunuz zamanlarda da dans ediyorsunuz o zaman.
Evet. Evet.
Süper. Siz peki?
Ya aynı şekilde benim de öyle. Dans etmek, insanların karşısında dans edebilmek bu çok önemli bir şey. Çünkü çoğu insanın yapamadığı bir şey, özgüven gerektiren bir şey, kendine güven gerektiren bir şey.
Hı hı.
Ve bunları katıyor. Yani hani yapamayacak biri bile olsa dans kulübüne geldiği zaman öncelikle bunlar aşılanıyor zaten bir insana. Kendine güven, yapabilirsin, bunları yaparsın. Ve bunlar da benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden yani dans çok önemli.
Süper. Dediğiniz gibi bence de özgüven sahibi olması lazım ya da özgüven kazandırılması lazım. Peki siz IŞIK Üniversitesi Dans Kulübü olarak bu özgüveni nasıl sağlıyorsunuz yeni gelen üyelere göre? Nasıl aşılıyorsunuz? Başkan konuşsun isterseniz en başta buyurun.
İlk başta zaten ben de dans kulübüne ilk girdiğimde şu an biz kulüpte Latin dansları ve hip hop yapıyoruz. Latinle pek bir alakam yoktu ve beni açıkçası dans kulübündeyken öğrendim ve oradaki insanlar hani bize zaten herkes öğretmeye çok aç. Aynı şekilde hocalarımız da öğretmeyi çok seviyor ve genelde sıfırdan, temel eğitimden başladığımız için hani insanların utanmasını gerektirecek bir durum olmuyor. Bu şekilde de zaten yani yeni başlayan öğrenciler de özgüveni yerinde olarak başlayabiliyor. Çünkü herkes aynı seviyede.
Evet, süper, harika. Herkes eşit diyorsunuz yani. Güzel, buyurun.
Evet, dans kulübüne başladığım zaman herkes eşit bir düzeyde başlıyor. Yani en üst seviyede olmanız bile bir şey değiştirmiyor. En baştan başlamanız gerekiyor dansa. Çünkü takım işi olduğu için en alttaki arkadaşımızı da aynı şekilde kendi seviyemize çıkartmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu nedenle hem yardımlaşma hem sevgiyle bu işi yürütüyoruz.
Evet, peki pandemi süreci sizleri oldukça fazla etkilemiştir. Sonuçta fiziksel yapılan bir aktivite. Pandemi sürecini nasıl atlattınız, nasıl geçirdiniz? Buyurun.
Pandemi sürecinde online eğitimlerimiz vardı.
Hı hı.
Hem hip hop hem Latin olmak üzere iki ayrı hocamızla beraber online'dan eğitim süreci yürüttük. Daha sonrasında da yani şov çıkaramadık tabii ama temel düzeyde bilgi birikimimizi yeniledik ve geliştirdik.
Evet, güzel. Peki birazcık bölümünüzden bahsedelim. IŞIK Üniversitesi bölümünüze Yani neler kattı, size neler kattı bölümünüzle alakalı veya bu bölümü okumak isteyen öğrencilere vereceğiniz tavsiyeler nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Buyurun, sizden başlayalım.
Ya ben endüstri mühendisliği okuyorum ve endüstri mühendisliğinin alanı çok geniş ve dans kulübüne gelen öğrencilerin de belirli bir alanı yok.
Evet.
Her bölümden insanlar, öğrenciler, arkadaşlarımız geliyor. Bundan dolayı benim hem çevremi genişletti hem de diğer insanlarla olan ilişkimi geliştirdi. Çünkü çok fazla insan tanıyorsun ve bu insanlarla yeni şeyler konuşuyorsun, öğreniyorsun. Onlar benden öğreniyor, ben onlardan öğreniyorum. Bu şekilde beni çok geliştirdiğini düşünüyorum ve bölümüme hazırladığını düşünüyorum.
Evet, güzel bir ön hazırlığı oldu yani kulübünüze dair.
Evet, tabii ki.
Evet, peki bölümünüzün avantajları ve dezavantajları nedir?
Dezavantajı olduğunu düşünmüyorum. Tabii dezavantajı kime göre, neye göre? Çünkü çok geniş, önü açık bir bölüm olduğu için bazen bazı insanlar yolunu kaybedebilir ama bunun için kendini geliştirmek çok önemli ki hocalarımız da sağ olsunlar bu konuda bize çok destek ve yardımcı oluyorlar. Avantajları da ben belli bir alanda ilerlemek istemiyorum. O nedenle daha geniş bir alanda ilerlemek istediğim için endüstri mühendisliğini seçtim.
Güzel, harika. Siz peki?
Ben insan ve toplum bilimleri okuyorum.
Hı hı.
Aslında ülkemizde çok bilinen bir bölüm değil. Hatta genelde söylediğimde böyle anlamıyorlar falan. Benim bu bölümü ben normalde iç mimarlık okurken zaten bölümü bırakıp insan ve toplum bilimlerine geçtim.
Neden peki? Yani iç mimarlığı bırakıp çok bilindik bir meslek sonuçta.
Evet. İç mimarlık benim için hem zordu hem de gelecek planlarımın bu şekilde olmadığına karar verdim. Genelde benim bölümümü bitirdikten sonra insanlar insan kaynaklarında falan çalışmayı tercih ediyorlar ya da bu tarz şeyler yapıyorlar. Ama benim gelecek planlarım bunlardan biraz daha farklı. Ben daha çok şu an zaten sosyal medya ile ilgileniyorum. Onun dışında bitirdikten sonra da yazar olmak istiyorum ve bu yüzden insan ve toplum bilimleri okuyorum. Ama tabii ki de dediğim gibi hani mezun olanlar medyada çalışabiliyor, onun dışında insan kaynaklarında çalışabiliyor ve çok geniş bir bölüm zaten. Yani seçmeli derslerle kendi alanınızı oluşturuyorsunuz bir nevi. Ya sanat ve tarih seçiyorsunuz ya da bilim ve teknolojiyi seçiyorsunuz ve bu şekilde de zaten bir nevi kendi yolunuzu çizmiş oluyorsunuz.
Evet, güzel, harika. Peki hedefleriniz nelerdir yani? Nasıl bir hedef tablosu çizdiniz kendinize?
Ya benim annemler aslında benim spiker olmamı çok istiyorlar ama <laughs> evet.
Aa, <laughs> öyle mi?
Ama ben daha çok hani yazar olmak benim, yani yazmayı çok severim küçüklüğümden beri.
Hı hı.
Yani hep böyle lisede defter arkalarına falan çok yazardım. Ve yine hani yazar olmayı çok istiyorum ama tabii ki de hani gelecekte ne olur belki fikrim değişir bilemiyorum.
Hı hı. Peki kitap yazıyorum demiştiniz değil mi?
Evet, yani kendi çapımda.
Yani süper, çıkartmak istediğiniz bir kitap var mı yani süregelen?
Evet var. Üstünde çalıştığım.
Süper. Birkaç bilgi verebilir misiniz peki onunla ilgili? Yani taktik olabilir, yazmak isteyenlere dair.
Yani yazmak isteyenlere söyleyebileceğim ilk şey mesela böyle bir yazmaya başladıktan sonra bunun devamı geliyor zaten. Ama onun dışında böyle olayları falan iyi oturtturmak gerekiyor ki sürekli başa döneyim, sileyim falan olmaması için.
Hikayeyi sondan başa doğru okurlarsa hataların farkına daha iyi varıyorlar. Onun dışında bir de şey söyleyebilirim. Mesela böyle aklınıza hiçbir şey gelmediklerinde, hani yazacak bir şey bulamadıklarında da yine de böyle kendilerini zorlamak değil de hani bir süre belki bu konuyu düşünmeyi bırakabilirler ya da üstüne biraz daha gidip hani sil baştan yazarak bir şekilde ilerletebilirler. Sanırım sadece bunu söyleyebilirim.
Süper, harika bir tavsiye oldu gerçekten. Ne zamandan beri yazıyorsunuz? Yani uzun bir süre olması lazım onun için.
Evet, ya bizim ortaokulda, ilkokul yıllarında yaratıcı yazarlık diye bir şey vardı. Ve o zamanlarda hani hocam beni seçmişti ve ben orada şey yapıyordum. Yani çok ciddi bir şey değildi asla ama hani yine de hoşuma giden bir aktiviteydi.
Hı hı.
Onun dışında bir de karikatür çizmeyi çok severdim. Yani karikatür çizerdim, onların üstlerine bir şeyler yazardım falan. Arkadaşlarımla bu şekilde şey yapardık. Yani dediğim gibi bir de lisede sürekli böyle derslerle pek ilgilenen bir öğrenci değildim ve derslerde sürekli defterlerin arkasında falan çok yazıyordum.
Hı hı.
Daha sonrasında işte bunları yavaş yavaş ailemle falan da paylaşmaya başladım ve şu an hala böyle üzerinde çalıştığım şeyler var.
Evet, harika. Yani bir bence yeteneğiniz olduğunu düşünüyorum çünkü bayağıdır yazıyorsunuz, bayağıdır çiziyorsunuz yani. Üzerine gitmelisiniz diye düşünüyorum. Peki sizin var mı böyle yeteneğiniz, kimsenin bilmediği böyle sır gibi tuttuğunuz, <laughs> bozulur aman söylersem dediğiniz bir şey?
Umarım.
Yani genel olarak söylemiyorum böyle <laughs> şeyleri, nazar değsin istemiyorum.
Evet.
Nazara inanıyor muyuz?
İnanıyoruz.
<laughs> İnanıyoruz.
İnanıyorum. <laughs> Evet.
Yani benim yeteneklerimi aslında ben insanlarla paylaşarak, yani onlarla ilerlemeyi seviyorum. Yoksa hadi bu benim yeteneğim şeklinde yani böyle bir şey söylemeyi sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ama insanlarla olduğum zaman beni keşfederek, beni tanıyarak daha hoşuma gidiyor.
Onların keşfetmesi daha çok hoşunuza gidiyor o zaman.
Evet. Ya çünkü bir insanın gözüne sokarak hadi bakalım ben şimdi bunu yapıyorum. Bu hoş bir şey gelmiyor bana.
Evet. Yok, tabii ki. Mesela hobi olarak yaptığınız veya bunun üzerine kattığınız mesela yazarlık gibi o tarz, evet, o tarz bir şey var mı mesela dans haricinde?
Tabii biliyoruz.
Onu merak ettim.
Dans haricinde hobilerim var tabii ki. Ben ata binmeyi seviyorum.
Hı hı.
Ve bunu bir aralar profesyonel şekilde yapıyordum. Fakat daha sonra bir kaza geçirdim ve bundan dolayı daha fazla yapmamayı tercih ettim.
Anlıyorum. Peki. Peki üniversitenizden birazcık bahsedelim. Üniversitenizin akademik kadrosu nasıldır? Rektörlerle arası nasıldır? Akademisyenlerle aynı şekilde. Bunlar hakkında biraz bilgi verir misiniz? Buyurun, sizden başlayalım.
Tabii şöyle yapalım. Şimdi bizim okulumuzda profesörlerimiz, doçentlerimiz gerçekten çok fazla var ve derslerimize de onlar giriyorlar. Hatta dekanlarımız bile derslerimize girdiği oluyor. Onun dışında açık kapı politikası uyguluyorlar. Hem hocalarımız olsun hem asistanları olsun. Her türlü şekilde kapısını çaldığımız zaman hocam müsait misiniz dediğimiz zaman onlar bize çok büyük destek sağlıyorlar ve buyurun ne probleminiz var ya da ne oldu, neyi anlamadın gibisinden bize yardımcı oluyorlar. Kolaylıkla ulaşabiliyoruz onlara.
Çok güzel. Yani bu çok önemli bence öğrencinin.
Tabii zaten Çoğu üniversitemiz, çoğu hocamız kampüsümüzde kalıyor, kampüsümüzdeki lojmanlarda kalıyor. Bir süre sonra artık aramızdaki ilişki daha samimi olmaya başlıyor ve gördüğümüz zaman onlar da bize soruyorlar. İyi misin, neyin var ya da bu konuyu anladın mı, ne oldu, ne bitti falan filan şeklinde ilişkimiz samimi bir şekilde oluyor.
Süper, takip ediyorlar yani sizi de aynı şekilde.
Tabii.
Süper, harika. Sizin eklemek istedikleriniz var mı bir başkan olarak?
Hayır yok. Yani hocalarımız zaten okulumuz, rektörümüz özellikle her konuda, yani kulüp açısından konuşmam gerekirse çok fazla destek oluyorlar.
Hı hı.
Örneğin bu pandemi sürecinde bizim normalde okullar kapalıydı biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama biz bundan birkaç gün öncesine kadar yaklaşık bir haftalık bir şeydeydik, okulda kamptaydık ve bu aslında yapılması çok zor bir şey.
Hı hı.
Yani okulun bunu bizim kulübümüze sağlaması çok büyük bir şeydi. Bu kadar yani her konuda destekleyen hocalarımız ve işte akademisyenlerimiz var. Bu konuda çok mutluyum.
Evet, süper. Peki çoğu kişinin aslında korkusu, tekrar dönecek olursam, dans etmekten toplum içerisinde özellikle çok çekiniyorlar. Yani ya rezil olursam ya bana gülerlerse, işte özellikle tanıdık olunca da daha çok çekiniyorlar. Hani bunu siz varsa o duygu var mıydı? Varsa nasıl yendiniz? Yenmeleri için vereceğiniz tavsiyeler nelerdir bir dansçı olarak?
Şöyle, zaten ilk derslerde kendimizi tanımayı öğreniyoruz ve arkadaşlarımızla nasıl dans edebiliriz bunların eğitimini veriyoruz. Çünkü ilk başlarda ben de çok çekinmiştim. Nasıl yapacağım, bu kadar insanın içindeyim, ne olacak, ne bitecek, ya bakarlarsa ya böyle olursa.
Hı hı.
Fakat bunlar bir süre sonra geçiyor. Çünkü o ortama girdiğiniz zaman bir süre sonra diyorsun ki evet, burada dans ediyor, herkes dans ediyor ve bir tek ben değilim dans eden. O nedenle insanlar gevşiyor ve kendini müziğin ritmine bırakıyorlar.
Evet, güzel özetlediniz siz. Peki eklemek istedikleriniz var mı?
Ben normalde dans kulübüne ilk girdiğimde ben aşırı utanıyordum ve her dans hani işte seçmeler yapılıyor. Seçmelerden sonra festival için bir gösteri grubu çıkarılıyor. O grubun içindeydim ama o bile beni aslında o kadar çok geriyordu ki yani ben her o odaya gittiğimde o kadar çok utanıyordum ki hani aslında hepsi çok yakın arkadaşlarım ve orada gerçekten çok samimiyiz herkes.
Hı hı.
Ama ben yine de aşırı utanıyordum ve benim için çok stresli geçiyordu. Zamanla böyle insanlarla biraz daha konuştuktan sonra ve karşındaki aynaya bakıp sadece kendine odaklandığında aslında bunların üstesinden çok kolay gelebiliyorsun. Çünkü sen orada sadece senin yapamadığını düşünürsen zaten istemsiz olarak yapamıyorsun. Ama aslında hani herkes hata yapıyor, sen de hata yapabilirsin. Ve bunun bilincinde olduğunda dans etmen daha kolay oluyor.
Evet, gerçekten başardıkça da bunun keyfini çıkartıyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, çok güzel. Peki bunu ilerleyen vakitlerde tamamen profesyonel haline dönüştürmeyi ister misiniz? Mesela dans okulu açmak istiyorum gibi böyle hayalleriniz var mı?
Şu an keşfettim o hayatı falan.
Yani dans okulu.
<laughs>
Ya dans etmeyi çok seviyorum ve bu gerçekten çok severek yaptığım bir şey ama ileride dans okulu açmak gibi bir düşüncem yok açıkçası.
Evet.
Yani evet, çok güzel bir şey. Evet, gelecekte de buna devam etmek isterim ama bu derecede büyük bir şekilde değil.
Evet, teşekkür ederim. Peki üniversiteniz hakkında Erasmus fırsatlarından bahsedelim isterseniz. Nasıldır Işık Üniversitesi'nde? Buyurun.
Okulumuzun her bölümünün Erasmus imkanı var ve her bölümün kendine ait hani gidebileceği ülkeler de var. Aynı şekilde bir dönem olarak gidebiliyorlar ya da iki dönem gidebilirler. Aynı şekilde Erasmus Plus dediğimiz bir uygulama var. Burada hem orada öğrenim görüp hem de sonrasında da staj yapabiliyorlar.
Hı hı.
Gittikleri ülkeye göre de 400 dolarla 500 dolar arasında bir şey.
Hibe alıyorlar.
Aynen. Onun dışında bu şekilde sanırım. Yani evet.
Yani üniversitemiz bize hiçbir şekilde zorluk çıkarmıyor.
<laughs>
Sadece tek şart karşı okulun öne sunduğu şartları sağlamak. Onun dışında isteyen herkes şartları sağladığı takdirde gidebiliyor.
Hı hı.
Gitme potansiyeline erişebiliyor.
Süper. Peki kaç üniversiteyle anlaşmalı onu biliyor musunuz? Yani yurt dışında.
84.
Evet, öyle bir şey.
84 civarı olması lazım.
Ya çok fazla ülkeyle anlaşması var ama üniversite sayısı hakkında net bir bilgim yok.
Doğru. Hı hı. Evet. Teşekkürler. Peki staj konusuna gelmek istiyorum. Bu da merak edilen bir konu. Staj hakkında biraz bilgi verir misiniz Işık Üniversitesi ile alakalı, bölümünüzle alakalı?
Tabii.
Buyurun.
Bizim stajlarımızı sağlamamız için öncelikle hocalarımız çok yardımcı oluyorlar bize. Onun dışında kariyer ve mezunlar ofisimiz var. Eğer ki bir staj imkanı bulamadığımız zaman onlara gittiğimiz takdirde hocam işte böyle böyle ben stajımı bulamadım, yani yapabileceğim bir yer yok, önüme çıkan bir imkan yok, bana yardımcı olabilir misiniz dediğimiz zaman onlar bize diyorlar ki bak böyle bir fırsat var, yani değerlendirmek ister misin şeklinde bir şey söylüyorlar ve hani değerlendirmek yine sizin tercihinizde ama bize gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Aynı şekilde hocalarımız da bize diyor ki yani evet sen çalışıyorsun, ben görüyorum, böyle böyle bir staj var, girmek ister misin? Ya her türlü stajı bulabiliyoruz, zorluk çıkmıyor.
Evet. Süper. Eklemek istedikleriniz var mıydı?
Ya bana en çok sorulan soru, ben tanıtım öğrencisiyken en çok sağlık öğrencileri gelip şey diyorlardı, hani okulunuz bir yerle anlaşmalı mı, staj işini nasıl yapıyoruz tarzı sorular soruyorlardı. O tarz bir şeyimiz yok, yani okulumuzun anlaşmalı olduğu bir yer yok. Yani aslında öğrenci stajını kendisi buluyor ama tabii ki de kariyer mezunları ofisinden veya hocalarımızdan yardım alabiliyorlar. Bu şekilde.
Evet. Süper. Peki kulübünüze maddi anlamda destek sağlayacağınız bir sponsorunuz var mı veya okulunuz mu destek sağlıyor? Nasıl oluyor o konu?
Sponsorlarımızı biz kendimiz buluyoruz.
Hı hı.
Onun dışında okulumuz da bize destek sağlıyor.
Yani her yıl başında bir tane bütçe ayarlıyoruz ve bunu okula gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyor.
Peki, süper. Böyle bir oradan bir üniversiteden gidiyorum. Çok da sıkmamak için bir danstan giriyorum. Dans etmenin püf noktaları var mıdır? Yani yetenek mi gerektirir sizce dans etmek, yoksa eğitimle o yeteneği de kazanabilir misiniz? Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Buyurun başlayalım size.
Bana sorarsanız evet, hani birazcık yetenek gerektirdiğini düşünüyorum ama onun dışında daha çok, yani en azından biz kendi üniversite kulübümüz içinde konuşmamız gerekirse yeteneğe bakıyoruz evet, ama en çok baktığımız şey o insanın içindeki istek oluyor. Yani seçmelerde eğer bir insan isteksiz bir şekilde dans ediyorsa hani çok iyi dans etse bile onun seçilme olasılığı biraz daha düşüyor. Yani daha çok insanın içindeki isteğe ve bunu hani gerçekten yapabiliyor mu? Hani ezber yeteneğine falan daha çok bakıyoruz. Yani iyi bir dansçı olmak evet zor ama onun dışında asıl şey bence bu değil. İnsanın kendine güvenmesi gerekiyor ve bunu gerçekten istemesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle.
Evet, teşekkür ederim. Süper. Eklemek istedikleriniz var mı?
Yok, Müge gayet güzel konuştu.
<laughs> Peki üniversiteniz hakkında söylemek istedikleriniz var mı? Hani bu konuya değinmedim dediğiniz. Mesela dersleri nasıl işliyorsunuz? Onlardan da bahsedebiliriz. Sonuçta okullar açılacağını da duyurdular.
Hı hı.
Nasıl işleniyor IŞIK Üniversitesi'nde?
Derslerimizde %70 devam zorunluluğu var.
Hı hı.
Onun dışında dersler yine her okulda olduğu gibi işleniyor. Yani derse gidiyorsunuz, dersinizi alıyorsunuz. Hoca dersi uzattığı takdirde uzatıyor, bitirmek istediği takdirde bitiriyor. Yani her okulda olan şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Onun dışında kampüsten bahsedebiliriz. Bizim okulumuz, bizim üniversitemiz kampüs üniversitesi ve bu açıdan 1-0 öne geçtiğimizi düşünüyorum.
Tabii ki.
Çünkü kampüs üniversitesi bu devirde çok zor bulunan bir şey. İçindeki fırsatlar olsun, imkanlar olsun çok önemli bence bizim için.
Evet. Eklemek istedikleriniz?
Hayır, yok.
Kulübünüz hakkında peki eklemek istedikleriniz var mıydı?
Kulübümüz hakkında yani söyleyebileceğim tek şey hani orada gerçekten aile şeklinde, aile gibi olduğumuz. Bir de okulumuz bildiğiniz gibi Şile'de ve çok uzakta olduğu için de hani aslında baktığımızda böyle şey oluyor.
Hı hı.
Bizim zaten birbirimizden başka kimse yok. Yani çoğu öğrenci yurtta kalıyor ya da Şile'de evleri var. Yani çok uzaktan gelindiği için gerçekten Şile'de aslında sadece kendimiz varız ve bu yüzden böyle çok samimi oluyoruz. Yani hem kampüs üniversitesi olduğumuz için olabilir hem de hani kulübümüzün ortamı da aile gibi olduğu için olabilir.
Evet, gerçekten aslında tatil sıkıntısı da pek fazla yaşayacağınızı <laughs> düşünmüyorum. Şile, seviyorsunuz herhalde Şile'yi o zaman.
Evet.
Süper. Orada peki bir ayrı çevre edindiniz mi? Yani kulüp etkinlikleri sayesinde olsun vesaire.
Tabii.
Ya diğer kulüplerle tabii ki de hani onlarla ortak etkinliklerimiz oluyor. Onun dışında yaptığımız festivallerde falan da diğer kulüplerden yardımlaşmalarımız oluyor. Yani aslında böyle sürekli birbirimizle iç içe olduğumuz için evet tabii ki de bir sürü insanla tanışıyorsunuz. Özellikle dansın ilk başlarında çok kalabalık oluyoruz. Çünkü bana sorarsanız Dans kulübü hani her üniversite için geçerli bile diyebiliriz. Dans kulübü en çok dikkat çeken, bir üniversitede en çok dikkat çeken kulüplerden biri. Yani bir insan okula geldiğinde sosyalleşmek için bence dans kulübünü kesinlikle tercih etmek zorunda kalıyor. Çünkü çok fazla insan oluyor ve bu şekilde de zaten insanlar birbirleriyle tanışıyor.
Hı hı. Eklemek istedikleriniz var mı sizin?
Bence gayet güzeldi.
<laughs> Evet, peki kaç üyeniz var? Sizden başlayalım.
Kaç üyemiz var? Şimdi okulun ilk başlarında 200'e kadar, 200-250'ye kadar kulüp üyemiz evet çıkıyor.
Gayet iyi bir sayı.
Daha sonrasında seçmelerden sonra bir ana kadromuz oluyor. Arkada gördüğünüz şekilde. <laughs>
Çok renkli.
Bunlar sadece hip hop.
Evet.
Bu şekilde ilerliyor. Seçmelerden sonra şovlara çıkacak ekibimizle beraber yolumuza devam ediyoruz ve her sene başında bunlar tekrarlanıyor.
Süper, harika. Peki dans kulübünü seçmeseydiniz başka hangi kulübü seçerdiniz? Siz sanki hiçbir başka kulübü seçmeyecekmişsiniz gibi bakıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Yok aslında diğer üye olduğum başka kulüplerde vardı. Okulumuzun okçuluk kulübüne üyeydim. Ve ok atmak ya aslında çok garip gelişmişti benim için. Çünkü o da arkadaşım çok istiyordu. Ve ben de tamam dedim. Sonra gittik ve orada ok atmayı falan öğrenmiştik. Çok güzeldi. Onun dışında üyesi olduğum başka kulüpler var. Hayvanseverler kulübümüz var. Gerçekten çok aktif bir kulüp. Yani sürekli hayvanlar için işte mama, barınak falan şey yapıyorlar. Ya bu tarz gerçekten çok aktif olan bir sürü kulübümüz var ve birçoğuna da üyeyiz yani. İstemsiz bir şekilde oluyor zaten. Çünkü hani insanlar yardım etmek istiyor ve onlara destek olmak istiyorsunuz. Aynı şekilde mesela bilim kurgu ve fantezi kulübü var. Oyun oynanıyor ve gerçekten çok eğlenceli bir kulüp. Bu şekilde.
Bayağı aslında aktifsiniz siz de
Evet.
Evet.
gerçekten. Sizin peki var mı dahil olduğunuz?
Ben ya Hayvanseverler Kulübü'nden sonra müzikal ve tiyatro kulübüne gitmeyi isterdim. <laughs> Yani o kulüple de olmayı, o kulüple de ilerlemeyi isterdim.
Evet, güzel o da. Aha.
Ama dans benim için ön planda her zaman.
Süper, harika. Peki yani bir yere çıkıyor musunuz dans etmek için? Sahne alıyor musunuz? Bu konu hakkında bilgi verir misiniz? Sizden başlayalım mesela, buyurun.
Tabii. Festivallerimiz var.
Hı hı.
Festivallere çıkıyoruz. Hem hip hop hem Latin olmak üzere.
Hı hı.
Onun dışında kış festivallerimiz var.
Hı hı.
Etkinlikler düzenliyoruz. Yine kendi aramızda yarışmalar düzenliyoruz kulüp olarak. Bu şekilde eklemek istediklerin.
Hayır yok. Yani sürekli zaten geleneksel olarak normalde pandemi süreci olmasaydı 12. geleneksel festivalimizi yapacaktık, dans festivalini. Diğer üniversitelerin dans kulüpleri geliyor. Biz diğer üniversitelere gidiyoruz. Bu şekilde çok büyük bir etkinlik yapıyoruz. Ama pandemi süreci nedeniyle biz bu yıl 10.sunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Öyle.
Bayağı renkli olur çünkü pandemide çok dişimizi sıktığımız için güzel geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
Peki hip hop dansı ve Latin dansı arasındaki farklar nelerdir?
Sizden başlayalım.
<laughs> Şimdi hip hop'la Latin arasındaki farkı ben size böyle burada açıklayamam.
<laughs>
Ama ya tarzları çok farklı. Birbirinden apayrı kulvarlarda zaten.
Evet, farklı o yüzden. Hı hı.
İkisi için de iki tane ayrı hocamız var. Biri Latin'e giriyor, biri hip hop'a giriyor.
Hı hı.
Yani o nedenle bu şekilde ilerliyor.
Mesela ben dans kulübünüze girmek istiyorum. Hip hop ve Latin var. Hani kendime uygun olanı nasıl seçebilirim? Bunu nasıl karar verebilirim?
İkisini de deneyebilirsiniz. İkisini de denedikten sonra diyebilirsiniz ki evet ben Latin'le ilerlemek istiyorum ya da evet ben hip hop'la ilerlemek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü insan denemeden bilemez neye yatkın olduğunu göremeyebilir, fark edemeyebilir ve denedikten sonra bunu daha net görebileceğinizi düşünüyorum.
Hı hı. Süper. Peki siz daha çok hareketli şeyleri seviyorsunuz herhalde, dans figürasyonlarını.
Ya biz genel, ya ben kendi adıma konuşmam gerekirse ben Latin yapıyorum ve tabii ki de hip hop'u da çok seviyorum ama hip hop'un bana pek uyduğunu düşünmüyorum. Yani yaparken pek benlik değilmiş gibi geliyor ama tabii ki de izlerken falan çok beğeniyorum. Ama dediğim gibi ben pek benim yapabileceğim tarzda bir dans değil. Onun dışında Latin'deyken de sordunuz ya hani hangisini seçeceğimi nasıl bilebilirim diye.
Hı hı. Evet.
Mesela Latin'de bachata ve salsa dersleri veriyoruz ve en başında bu formu dolduruyorsunuz ve formda hangisini istediğinizi yazıyorsunuz. Ama iki dansı da yapıyorsunuz. Hoca hangisine daha uygun olduğunuzu düşünürse onu alıyor.
Evet. Peki ikisine de uygun olmazsak nasıl oluyor? <laughs>
<laughs> Yani aslında dediğim gibi en başında da söylediğim gibi bu içinizdeki isteğe bağlı.
Evet, süper. Peki örnek aldığınız, idolüm dediğiniz bir dansçı var mı? Dünyaca ünlü olabilir. Sizden başlayalım.
Benim sanırım yok. Yani
Süper. Sizin peki?
Les Twins var ama onun dışında Marco ve Sara da Latin yapıyor. Onları mesela çok seviyorum izlerken.
<laughs> Evet.
Ya çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ama idolüm yani evet bu dediğim bir insan yok. Sadece sevdiğim insanlar var.
Anlıyorum. Peki eklemek istedikleriniz var mıydı peki?
hayır yok.
Yok. Tamam o zaman. Benim soracağım sorular sanırım bu kadardı diyebiliyorum ama bir soru daha varmış. <laughs> Dans dersleriniz hangi dilde oluyor? Bunu merak ediyorum açıkçası. Sizden başlayalım.
Bizim uluslararası öğrencilerimiz oluyor. Hip hop'ta da Latin'de de.
Hı hı.
Ve biz bunlar için bizim hocalarımız İngilizce de biliyorlar ve hani bu yüzden genelde dersleri Türkçe işliyoruz.
Hı hı.
Bilmedik hani İngilizce devam ediyoruz.
Hı hı.
Bilmedikleri yerde soruyorlar ve biz de açıklamaya çalışıyoruz. Bu şekilde işliyor. Yani İngilizce ve Türkçe karışık.
Güzel. Eklemek istedikleriniz var mı?
Ya evet, yabancı öğrencilerimiz de aynı şekilde bizimle beraberler ve biz de onlarla çok içli dışlıyız. O yüzden yani aramızdaki iletişim çok güzel ilerliyor onlarla.
O zaman dil de önemli dansta.
Tabii.
Evet.
Yani Peki nasıl etkileşim kuruyorsunuz? Yani toplantılarınızı nasıl yapıyorsunuz? Onlar nasıl oluyor?
Ya zaten bizim bölümlerimizin çoğu İngilizce olduğu için okulda sıkıntı çok fazla çekmiyoruz.
Hı hı.
İngilizce olmayan bölümlerimizde de İngilizce veriliyor zaten. İngilizce derslerimiz var. Ya yabancı öğrencilerimiz de zaten yavaş yavaş Türkçe konuşmaya başlıyorlar bizim içimizde kalarak. O yüzden çok sıkıntı çekmiyoruz onlarla iletişime geçerken.
Harika. Peki o zaman eklemek istedikleriniz yoksa programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Teşekkür ediyorum. Çok ağzınıza sağlık diyorum. Gerçekten çok memnun oldum. Renk
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
kattınız. Çok sağ olun. Peki en son soru olarak hep klasik sorduğum sorudur bu üniversite kulüplerine özellikle. Üniversite TV hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşleriniz nelerdir? Ekibimiz hakkında olsun keza aynı şekilde. Buyurun sizden başlayalım.
Ben ekibinizi çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok tatlısınız gerçekten. Onun dışında bizimle gerçekten çok güzel ilgilendiniz. Size çok teşekkür ederim. İletişim olsun, iletişimi koparmamak olsun ve size her daim ulaşabilmem olsun. Gerçekten çok güzel bir şeydi. Teşekkür ederim ben size.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Siz peki?
Ben de aynı şekilde çok teşekkür ederim. Zaten böyle bir şeye davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz. Aynı şekilde ilgilendiğiniz için ve gerçekten çok güler yüzlü insanlarsınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. O zaman programın sonuna geldim. İzninizle kapatıyorum. Evet, bugünlük programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.